Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Aşk ikilisi Çifte Kumrular Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan en güzel görüntülerle sizlerleyim. Başarısıyla göz önünde bulunan Türkiye'nin başarılı isimlerini sizlere takdim ediyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle.